Gerçek tevazu. Başınızı güvenle kaldırın. Gerçek tevazu hizmet değildir. O sonsuz Tanrı'da Mesih İsa'nın işinin gücündeysiniz. Değerli ve güzel bir hayatın başlangıcına ve sonuna sahip olacaksınız. Gökte ve yerde tüm yetkiye sahip olan İsa Mesih, çarmıhta ağlayan İsa değildir. O dirildi. Tahta oturan ve çok eski zamanlardan beri çalışmakta olan İsa Mesih, bu dünyanın karanlığını yenmenin yoludur. Mesih'in adıyla kendinizi inkar etme gücüne sahip olun. Ölü bir adam gibi gururunu yok edersen, ilk ve son olan ebedi Tanrı, sağ elini senin bedenine koyacak ve sana korkma diyecek. Golgota Dağı'nda çarmıha gerilmiş İsa, artık ölümün ve cehennemin anahtarı onun elindedir. Mesih içimizdeki güçle çalışır. Artık tensel şeylere bağlı kalmayın ve korkmayın. Mesih ağzından çıkan iki ucu keskin bir kılıcı olan ve yüzü parlaklığında parlayan güneş gibi olan sağ eliyle yedi yıldızın, yedi altın kandilliğin ve yedi kilisenin gizemini tutarken sizi ve kiliseleri yönetir. 237 ulusun ruhların kurtaran diaspora misyonuna ve ilahi müjdeleme ve misyonlar için ilahi çağrıya sahip olun. Amin.